Arkadaşlar merhaba. Eğitimde yapay zeka araçlarını tanıttığımız bu serimizin son bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde de yine yapay zekanın öğrenme süreçlerini nasıl dönüştürdüğünü, öğretmenlere ve öğrencilere nasıl yeni imkanlar sunduğunu birlikte keşfedeceğiz. Bugün bu yolculuğumuzun son durağında yine yepyeni 5 farklı yapay zeka aracını tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu bölümde GeoGebra 3D, SplashLearn, Smodin Omni, Photomath ve Brilliant adında 5 tane yapay zeka aracını tanıtacağım. Birinci yapay zeka aracımız GeoGebra 3D. 3 boyutlu matematik simülasyonlarına odaklanan bir araçtır. Öğrencilerin geometri kavramlarını, 3 boyutlu cisimleri daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Genel olarak bakıldığında arkadaşlar, GeoGebra öğrencilerin 3 boyutlu geometrik şekilde etkileşimli olarak incelemesini sağlıyor. Aynı zamanda yapay zeka desteğiyle karmaşık yüzeyleri, vektörleri veya dönüşümleri otomatik olarak tanıyabilir ve görselleştirebiliyor. Bu da tabii bize ne kazandırıyor? Öğrencilerin soyut kavramları somutlaştırmasına yardımcı oluyor. Dinamik modellerle deney yapma imkanı veriyor. Ayrıca öğretmenler için de dijital etkileşimli ders materyalleri üretme olanağı sunuyor. Bu açıdan bakıldığında ciddi anlamda faydaları olan bir yapay zeka aracı. Dileyen arkadaşlar inceleyebilirler. İkinci yapay zeka aracımız SplashLearn. İlköğretim öğrencilere yönelik matematik eğitim uygulamasıdır. Öğrencilere matematik konularını öğrenme ve pratik yapma imkanı sunuyor. SplashLearn, öğrencinin performansına göre zorluk seviyesini yapay zeka ile ayarlayan bir öğrenme platformudur. Öğrencinin öğrenme hızına göre kişiselleştirilmiş etkinlikler sunuyor arkadaşlar. Oyunlaştırılmış içerikler sayesinde öğrenmeyi eğlenceli hale getiriyor. Bu noktada öğretmen ve velilere anlık ilerleme raporları da verebiliyor. Dolayısıyla yine hem veliler için, hem öğrenciler için, hem de öğretmenler için güzel bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Dileyen arkadaşlar yine inceleyebilirler. Üçüncü yapay zeka aracımız Smodin Omni. Yapay zeka tabanlı bir matematik çözücü olan bu uygulama karmaşık matematik problemlerini çözmek için geliştirilmiştir. Sofistike bir algoritmik yaklaşımla tasarlanmış olup tutarlı bir şekilde doğru çözümler sunarak önemli ölçüde zaman kazandırır ve akademik performansınızı arttırır arkadaşlar. Burada da dediğimiz gibi Smodin Omni yapay zeka destekli bir yazı asistanıdır aslında. Öğrenciler ve öğretmenler için de metin yazma, özetleme, çeviri veya kaynak analizi gibi işlemler yapıyor. Burada da tabii akademik yazımda yine zaman kazandırıyor. Metinleri anlamlandırma ve sadeleştirme imkanı sağlıyor. Çok dilli çalışma yapan öğrenci için de çeviri desteği sunuyormuş arkadaşlar. Bu noktada yine farklı sınıflardan, farklı kademelerden birçok öğrenci için faydalı bir uygulama. Dileyen arkadaşlar yine faydalanabilirler.
Evet, dördüncü uygulamamız Photomath. <clears throat> Yapay zeka destekli bir uygulama olan Photomath, matematik problemleri çözmeye yönelik yeni bir yaklaşım getiriyor. Burada kullanıcıların bir matematik problemi fotoğrafını çekmesini sağlar ve ardından uygulama adım adım çözüm sunuyor. Burada tabii öğrencinin kamerayla çektiği matematik sorularını yapay zeka yardımıyla çözüp adım adım açıklayan bir uygulamadan bahsediyoruz. Bu noktada yine öğrencinin sadece sonuca değil çözüm yolunu da görmesi ve anlamasına yardımcı oluyor. Özellikle evde çalışırken anında geri bildirim sağlar, farklı çözüm yollarını göstererek kavrayışı güçlendiriyor. Öğrencinin dediğimiz gibi yol metot öğrenmesi açısından önemli bir uygulama. Yine dileyen arkadaşlar bunu da kullanabilirler. Evet, son uygulamamıza geldik. Brilliant. Öğrencinin matematik kavramlarını ve problemleri çözme stratejilerini öğrenmelerine yardımcı olur. Brilliant, yapay zeka algoritmalarıyla her öğrencinin ilerlemesine göre kişiselleştirilmiş geri bildirim sağlayarak öğrencilerin kendi hızlarında öğrenmelerini sağlıyor. Bu noktada yine yapay zeka destekli etkileşimli derslerle öğrencinin problem çözme becerilerini geliştiriyor. Uygulama öğrencinin yanıtlarına göre dersin akışını da değiştirebiliyor arkadaşlar. Bu noktada öğrenme sürecini aktif katılıma dayalı hale getiriyor. Kavramları ezberletmek yerine sezgisel olarak öğretiyor. Bu noktada farklı seviyelerde bireyselleştirilmiş öğrenme yolları sunuyor. O yüzden baktığımızda yine kişiselleştirilmiş ve öğrencinin kendi hızında eğitim alması için güzel bir uygulama. Yine öğretmen arkadaşlarımız, öğrenci kardeşlerimiz için de faydalı bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Dileyen arkadaşlar yine detaylı olarak inceleyebilir. Genel olarak arkadaşlar yine 5 tane yapay zeka uygulaması tanıttık. Bunların genel olarak özetleyecek olursak, GeoGebra ve Photomath matematikte görselleştirme ve çözüm odaklı öğrenmeyi destekliyor. Splashworm ve Brilliant öğrencinin seviyesine göre akıllı içerikler sunuyor. Smodin Omni ise dil ve yazı alanında üretkenliği arttırıyor arkadaşlar. Bu noktada baktığımızda yine 5 tane uygulama farklı alanlarda eğitim noktasında desteklerini sunuyor arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar hangisini istiyorsanız araştırabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel, faydalı içerikler. Genel olarak eğitimde yapay zeka araçları serimizin de sonuna geldik bu videoyla arkadaşlar. Umarım bu seri hem öğretim süreçlerinize hem de öğrenme alışkanlıklarınıza da ilham olmuştur. Yapay zeka öğretmeni tabi asla değiştirmez ama öğretmeni daha güçlü kılıyor arkadaşlar. Bu noktada öğrenciyi de daha meraklı hale getiriyor. Eğer bu seriyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve diğer eğitim içeriklerine göz atmayı unutmayın. Yeni serilerde yeniden buluşmak dileğiyle bilgiyle kalın, meraklı kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.